İslam kadına haklarını en zirvede verir. Biz kendi yetki aşımımızdan dolayı haklarımızın daha fazla olmasını talep edebiliriz. Ama bu İslam'ın verdiği haklar mı değiller mi buna bakacağız. Buyuruyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam, sizin hanımlarınızın üzerinde hakkınız olduğu gibi hanımlarınız da sizin üzerinizde hakları vardır. Biz erkeklerin haklarını bir dahaki ay konuşacağız. Bu ay ne diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam, ne buyuruyor? Onların da sizin üzerinizde hakları var. Onların hakları giyim, kuşam, yeme içme konularında kendilerine iyi davranmanızdır. Demek ki kadınların bir hakkı varmış. Neymiş bu? Giyim, kuşam, yeme içme, barınma. Şimdi bunlar tek tek gireceğiz hepsine. Kadınların hakları olduğunu anladık. Bunu beyan etti bize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Kural 1. Kadınların hakları 1. Kadın emanettir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam defalarca, defalarca bize kadınların Allah'ın emaneti olarak erkeklere verildiğini buyurmuştur. Burada anlamamız gereken şey şudur. Kadınlar emanettir. Yani erkekler kadınların sahibi falan değiller. Kadınlar erkeğe emanettir. Bu ne demek? Emanet, emanet edilen nasıl emanet ettiyse onu aynı şekilde oraya iade etmemiz gerektiğinin ifadesidir. Eğer bir yerde bir emanet varsa bu varlık örselenemez. Eğer bir yerde bir can sana emanet edildiyse bu hor görülemez. Bu pespaye bir şekilde kullanılamaz. Bu işte üzerinde operasyon yapabileceğimiz bir malzeme değildir. Kadın bize emanet edildiyse bu emaneti olduğu gibi yerine teslim ediyor olmamız gerekiyor. Emanetin sahibi olmakla emaneti sahiplenmek farklı farklı şeylerdir.